Merhaba, ben Dilek Türker. Yeniden şiirlerle dolu anlar yaşayacağız. Bu sefer Yunus Emre'den birkaç şiir okumak istiyorum. Benim için çok önemli, hayatım boyunca bana ışık olmuş bir büyük filozof, bütün dünyanın sevdiği ve yurt dışında yaşadığım senelerde Almanca konuşulan bütün ülkelerde Köln Senfoni Orkestrası'nın şefi Metin Güneş'le birlikte bunu Almanca Türkçe yayınlamıştık. Bir televizyon programımızda çekilmişti. Evet, bugün Yunus'la biraz hem umut, hem sevinç, hem de inanç. Bunları kendim için de tazelemek istedim ve sizinle de paylaşmak istiyorum. Ya Rab, bu ne derttir? Derman bulunmaz. Yar, bu ne yaradır? Merhem vurulmaz. Benim garip gönlüm aşktan usanmaz. Varır yâre gider, hiç geri dönmez. Döner gönlüm bana öğüt verir çok. Aşık olan kişi aşktan usanmaz. Aşık ki cana kaldı, aşık olmaz. Canın terk etmeyen maşuku bulmaz. Aşk pazarıdır bu. Canlar satılır. Satarım canımı, hiç kimse almaz. Aşık bir kişidir. Bu dünya malın, ahiret korkusun bir pula saymaz. Aşık öldü diye sala verirler. Ölen hayvan olur, aşıklar ölmez. Yunus bu tevhide gark oldu gitti. Geri gelmekliği aklı derilmez.